Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'e efsane bir şakayla geliyorum. Şimdi Elif biliyorsunuz ki bugün 23 Nisan olduğu için okul gösterilerinde şöyle yapıyor, halay çekiyor. Biz de bunu fırsat bilip top havuzunu alacağız. Tümü kaplayacağız ama top havuzunun içine tüm makyaj malzemelerini ondan sonra efendim her şeyi dağıtacağım yani.
Parfümlerini.
Top havuzu arkadaşlar eğlenceli bir şey ya.
İlk başta sevinecek sonra çıldıracak.
Sonra çıldıracak oğlum delirecek.
Topları almaya geçelim o zaman.
Hadi topları alalım. Arkadaşlar oyuncakçıya geldik. Topları bulduk. Bir odayı doldurmaz.
Bu doldurmaz.
İki tane alsak doldurmalı.
Bir tane de şöyle taşı kardeşim.
Şöyle düşün.
Bir dakika seni boşuna mı getirdik? Al sana.
Kardeşim taşısana sen. Üç paket alıyoruz o zaman. Kardeşim vur bakayım Icardi.
Kardeşim.
İnşallah yıkılmaz. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum patlarsa var ya yolu dökülür ha.
Halil üçü de ekle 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 ekle. Yükle kardeşim yükle.
Oğlum ne oluyor burada Halil?
Yüklüyorum lan.
Kardeşim bu sıkıntı.
Dolapçı Osman gibisin kardeşim oğlum.
Kardeşim. Abi balonum var balonlarım var.
Oğlum arabayı nasıl sığdıracağız Halil?
Kanka aslında buraya mı koysak ya böyle?
Ya oğlum bırak lan.
Onu da versene Ali.
Ya oğlum dur dur.
Yine bağlarız bir şey olmaz. At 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 at.
Ya kardeşim dur dur. Lan!
Hop.
Kanka bak patlarsa yanarız ha.
Kanka. Böyle koyayım mı?
Yok kanka olmaz manyak.
Bağlarız oğlum bir şey olmaz ya.
Kardeşim saçmalama saçmalama kardeşim.
Ya dan 15'i kardeşim sıkıntı yok ya. Halil ip getir kardeşim.
Kardeşim ben de geliyorum.
Oğlum bırak.
Oğlum iyi oldu ama ha. Baksana böyle.
Aynen tatile gidiyorsun şey gibi. Kemal abi gibi.
Kardeşim.
Balonları aldık. Elif bizi bekle.
Allah!
Ben buraya zor sordum kardeşim.
Cankut ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun toplarım burada?
İyi ne yapayım sonuç altına aldım.
Yeni arkadaşlarına.
Sıkıntı yok. Ne ne diyorsun oğlum?
Yeni arkadaş.
Bunlar yeni oyuncaklar. Ne oluyor baba? Oğlum herif var ya sürümden
Sen Elif'e kışkırtma.
Asansöre nasıl sığacağız kardeşim? Dur aga kafayı yiyeceğim. Oğlum Halil. Ne haber kardeşim?
Abi kurtar. Abi.
Ha?
Abi kurtar balonların üstünde kaldım.
Oğlum bu kadar top havuzunu görünce Elif sevinecek mi üzülecek mi bakalım göreceğiz. Bakacağız.
Kurtarın beni. Lan şu oğlum var ya 1500 tane toplam bahsediyorum. Asansöre sığmadı.
Gecemde gündüz oldu oldu demirim hazır Ne diyorsun ya?
Ben senin arabana bir kışkırtma yapayım da gör.
Hazır ol.
Anam.
Başlıyoruz.
Asansör şovu arkadaşlar.
Heyecanla bekliyoruz.
Osman
Arkadaşlar bu kadar var ve hepsini Elif'e vereceğiz. Evet o kadar güzel ki adeta Halil burada bir yatak oluşturdu kardeşim.
Abi ben burada kalıyorum.
Kardeşim. Oğlum şu balonların yüzü su hürmetine kalk da şu Elif'e atmaya yapalım şakayı.
Evim burası kardeşim.
Mişam! Mişam sen de mi istiyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun sen? Lan in lan aşağı.
Eşek.
Abi balonları getiriyor. Elif yok evde. Kardeşim. Wow! Ya! <laughs> Lan şunu bak bak nasıl açıyor.
Lan! Evlere şenlik kızımız var bizim de.
Yanlış şöyle bir durum.
Lan oğlum yavaş lan yavaş.
Ananı satayım.
Aga dolabı bak kırdın her yeri kardeşim yeter ya.
O kafam kırıldı dolaptan mı?
Oğlum kendi kırdın kafanı kırdın her yeri kırdın lan. Şimdi şöyle bir durum var kardeşim. Biz sadece top havuzu yapmayacağız. Balonu da koyacağız. Farkımız tarzımız eyvallah kardeşim.
Şaban bu balonun rengi ne? Oldu mu? Sen balon bağlamayı biliyor musun kardeşim?
Oğlum bu ne lan? Jesse sen bir balon balığısın. Balonum var.
Evet birinci balonumuz hayırlı uğurlu vatana millete.
Ya <laughs> o sırada bir şey baksana anlamaya çalışıyor şu an ne olduğunu.
Evlere şenlik bir var bizim de bir tane.
Kardeşim delik balon.
Delik mi?
Bak ses duyuyor musun?
Hop paramı geri istiyorum. Paramı.
Paramı geri istiyorum.
<laughs> Oğlum daha bunlar var arkadaşlar. 500 tane 1500 tane aldık toplamda. Meşo şu an korkuyor bunlardan. Abi ben de mi şişirsem? Arkadaşlar balonlarımızı şişirelim. Hemen geliyorum sen.
Evlere şenlik bir şamız var. Bizim de bir güzel balonumuz var.
Evlere şenlik.
<laughs> Bir şey nasıl bakıyor? Hayatımın en rahatsız sesi ya.
O zaman niye yapıyorsun kardeşim?
Kardeşim dök!
Sıra bende kardeşim.
Oğlum her yer efsane olacak lan. İkinci paket de geliyor bir de bu kadar şey.
Al sana dolması kardeşim.
Oba!
O da...
Oo kardeşim şimdi oldu kardeşim.
Ha şimdi oldu mu?
Lan ne yapıyorsun her yeri mahvettin. O zaman kardeşim Elif'in en sevdiği Victoria's Secret parfüm koleksiyonunu yıkma vakti gelmiştir.
Abi abi şöyle yıkalım.
Ya evet evet, evet Survivor gibi. Yık.
O balonlar yıkıldı.
Oğlum yavaş.
Yıkıldı. Çek çek.
Yavaş lan. Halil yavaş. Allah. Oğlum yavaş bana vuruyorlar.
Allah belanı versin Elif.
Halil ne yapıyorsun? Aa. Kardeşim bunları alıyoruz. Elif sancak başta mutlu olacak ama böyle parfümlerini de aşağı atacağız arkadaşlar. Bu parfümlere çok değer veriyor. Bunları atacağız, saklayacağız aga.
Bunları biz nasıl toplayacağız abi?
Biz toplamayacağız ki oğlum. Ulan Olay orada kardeşim. Kışkırtma.
Bak şu an şu Mişa'nın tepkisi de çok komik. İzliyor yani bizi.
Bunu da birlikte yıkalım. Aa! Oğlum ne makası lan makasa ihtiyaç mı var? Yırt işte, yırt işte kardeşim. Yırt. Aa! Woohoo! Woohoo! Oğlum her yer top havuzu oldu arkadaşlar.
Vay yaşasın!
İşte bu. Halil'in yıllardır hayali gerçekleşti.
Ha, ha yıllardır.
Gece yatmadan önce bunu hayal ediyor. Bana atma kardeşim. Bana atma. Bana atma. Bak bana niye atıyorsun? Oğlum bana...
Lan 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 gel lan buraya.
Ha dur düşeceğiz düşeceğiz. Lan dur. Allah! Aa! Oğlum.
Esselam.
Oğlum şaka bak aga. Evimizde top havuzu var. Çok eğlenceli lan. <laughs> Oo, o çok güzel lan. Elif hatırlıyor musun? Top havuzuna gitmek istiyordu eskiden. Artık ayağımıza geldi.
Ayağımın altına bak kardeşim.
Oğlum her yerde oldu lan. Bu oda bayağı büyükmüş bu arada. Evet şuralara dolaşalım.
Arkadaşlar her yer doldu. Daha bir sürü balon ve makyaj malzemelerini de yapacağız.
Evet. Şimdi arkadaşlar top havuzu şimdi yayıldığı için biraz daha yüksek yerler inşa etmemiz gerekiyor.
Her yerde olacak.
O yüksek yerleri de şöyle yapacağız. Şuraya doğru.
Aynen. Her yere kaçmasın arkadaşlar bakın.
Aynen çok kaçırdık.
Çok yayıldı. O da çok büyük. Şuna baksana 3 kat olmuş.
Tamam ben seni çekeyim sen hallet. Ben de burada yatayım. Elif'e yakın zamanda bir doğum günü sürprizi yapacağız arkadaşlar. O videoyu kaçırmamak için like atmayı unutmayın. Çalış köle.
Kalk lan ayağa.
Oğlum bak abinle düzgün konuş şapalığa koyarım ha. Arkadaşlar bayağı bir süre oldu. Biraz daha bu tarafları toparladık. Şu an bakın arkadaşlar ayağımı sokuyorum ve ayağım kayboluyor. Yani bacaklarıma kadar geliyor. Çok yüksek oldu. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. İçinden şöyle içine girdiğinizi düşünün. Böyle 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 kaç kat oldu. Bayağı güzel yüksek katlar oldu. Evet Ali ne yapıyorsun?
Arkadaşlar size balondan kılıf yapımını göstereceğim.
Balondan kılıf mı yapılır oğlum manyak mısın? Aa bir dakika.
Eskiler bilir bunu.
Evet.
Bak şimdi. Bak balonun hafif hafif havasını alacağız. Telefonda o, o sırada bastırıyoruz. İnşallah olur.
Ne olacak şimdi kılıf mı olacak bu?
Aga bir dakika kaçıyor. Ananı satayım. Bir daha deneyeceğim.
Aptal. Çok heyecanlı. Baksana ya. Evimizde böyle bir top havuzu yeri var. Çok eğlenceli arkadaşlar. Woohoo! Elif buna bayılacak. Ve Victoria's Secret parfümlerinin.
Şunlar.
Bu Victoria's Secret parfüm değil bunu da atalım ya. Bu da araya karışsın arkadaşlar. O kadar çok araya sakladık.
Yapıyorum.
Evet tamam yaptın kardeşim. Aynen.
Yaptım. Telefonu bak.
Ha, kamera çekmek istesen ne yapacaksın?
Orayı yırtıyorsunuz. Bak şarj cihazını da yerine yırtıyorsunuz. Ya da bak şöyle bak.
Ya yırtın. O ne oğlum yırtık pırtık gider adam akıllı.
Onun ağzında patlatıyor.
Kamil telefonunu mahvettin. Evet şimdi bakın önceki sakladıklarımız gözükmüyor bile. Hemen şöyle aralara koyalım bunu. Evet Elif'in tüm malzemelerini arkadaşlar buraya saklayacağız. Elif geldiğinde hayatının şokunu yaşayacak.
Daha yüzden fazla balon var. Şuraya bakın. Bunları nasıl şişireceğiz biz?
Valla kardeşim benim alerjim vardı sen şişirebilir misin?
Ya arkadaşlar böyle bir alerji olabilir mi ya? Benim balon şişirmeye alerjim var diyor. Yalan atıyor. Yalancı.
Böyle artı balonlarla doldurduk ki balonlarla daha güzel oluyor arkadaşlar. Ben şöyle biraz yatayım ya.
Biz burada balon şişirek sen yat kardeşim.
Sen bir balon balığısın. Hadi ya. Gel kalbime yatı ya. Kardeşim sen balonları hazırla. Elif birazdan gelir. Akşam oldu artık. Şu an köftecilerdeymiş. Mişa da burada suyunu içiyor. Mişa sen olaylardan haberdar mısın? Bir dakika gel bakayım buraya. Canım ne düşünüyorsun sen bu şaka hakkında ne düşünüyorsun? Bize yorum yap bakalım. Ya Elif geldiğinde sence nasıl tepki verir? Ama hiç konuşmuyorsun benimle. Ne oldu ya bir sıkıntın mı var? Niye konuşmuyorsun benimle? Arkadaş o odayı merak ediyor. Şu an odaya girmek istiyor. Mişa ama sen burada duramazsın ha. Ben sana söyleyeyim. Toplarda dengede durman zayıf. O yüzden biz kapatalım burayı. Halil abin burayı çok güzel ayarlasın.
Kardeşim ben yatağımda şişiriyorum başım döndü.
Tamam helal olsun sana. Elif ne zaman gelecek diye bir anneme sorayım. Anne Elif ne zaman geliyor?
Babanla dışarıdalar, geliyorlar birazdan.
Az kaldı demek. Şimdi bittin Elif. Hayatının şokunu yaşayacaksın. Ben bu kışkırtmayı kardeşim Elif'in kalemlerine dahil ediyorum. Çünkü bazı makyaj malzemelerine dahil ediyorum. Sadece parfümleri saklayarak olmaz.
Bak bak makyaj malzemeleri.
Şunları alalım kardeşim. Elif'in en sevdiği şeyler. Yallah.
Abi yapma. En son ben yaptığımda çok kızdı.
Yallah. Aga bunları bir de bulamayacak düşünsene. Yani komple mezarlığa gömüyormuş gibi. Yallah.
Top havuzu mezarlığı.
Bakın arkadaşlar attığım her yerde kay- kayboluyor. Yallah. Bak şöyle yapayım. Şurada parfüm. Aa bak bak bir tanesi ortaya çıktı. Onları da hep kapatayım komple. Şu an hiçbirisi gözükmüyor. Hazırız. Mişa da burada bakıyor. Acaba Elif nasıl bir tepki verecek diye. Makyaj malzemelerini de attık. Parfümlerini de attık. Kalemlerinden de atalım. Bakın arkadaşlar atıyorum kayboluyor. Hop. Hop. Şöyle yapalım. Hop. Çorba oldu kardeşim. Çorbamıza makyaj malzemelerini de dahil ettik.
Çorbam.
Arkadaşlar bir saattir uğraşıyoruz. Balonları çıkarttık. Daha güzel oldu baksana. Bak. Arkadaşlar şuna baksanıza mükemmel bir oldu ya. Evin her yeri resmen balon cenneti gibi.
Bence balonları çıkarmamız daha iyi oldu abi.
Hadi ya.
Gel kalbime yatıya. Aynen kardeşim Halil dedi ki abi balonları oraya koyalım dedi. Bu kadar top havuzu aldık dedik kardeşim.
Zaten bak burası top havuzu, burası da balon havuzu. <laughs> Ha gel gel la Elif'e şaka yapacağız gel.
Bu espriden sonra bir daha da seninle abilikten kendimi reddediyorum lan. Bu nasıl espri lan? Hadi gel. Mişe ne yapıyorsun canım? Oraya girmek mi istiyorsun? Gir istersen. Dene ama burada dengede kalamazsın.
Ben gireyim mi abi?
Sen gir kardeşim. Sen biraz büyüksün. Bak Mişe'nin boyu var nerede kaç? Senin boyun kaç? Mişe kaçma nereye gidiyorsun? Kardeşim ne güzel ne alsın lan?
Sen rahat bırak. Hayalim ya.
Hayat sana güzel lan şu an. Hadi ya. Gir toplara yatı ya. Kardeşim seni gömeyim de gör şimdi lan.
Göm lan. Beni göm.
Oğlum Allah belanı vermesin. <laughs> Ali kafası yok arkadaşlar. Bence ne yap biliyor musun? Karşındakileri görüyor musun? Bunları baştan aşağı kardeşim buraya dök.
Hemen kardeşim.
Hemen kardeşim. Elif en başta çok sevinecek. Sonra Sen çok güzel alıyorsun.
Ne yap?
Makyaj malzemelerini at kardeşim. Topla.
Hepsini mi?
Aynen öyle.
Aga.
Al kardeşim al al.
Bak.
Al.
Benim seferimde bak top yok.
Senin hiçbir sorumluluğun yok. Komple sorumluluğu üstleniyorum kardeşim. Dök.
Emin misin?
Dök. Oley!
Abi emin misin?
Oley! Oley!
Aga küçük eşyaları da var.
At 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 at.
Bak bak.
Oley! Oley! Hadi ya. Gel kalbime yat ya.
Oğlum bunlar ne lan? Tuhaf tuhaf şey.
Dök dök vur. At kardeşim bitti. Şöyle onları da bir karıştıralım. Oğlum bak bura açılmış ha. Şöyle karıştıralım çorba. Oğlum bak hepsi burada ha Halil. Sakla bunları sakla sakla sakla.
Ya atıyorum. Bu hepsi bak bak bir şeyler var.
Aga hepsini şöyle şu an karıştırmamız lazım. Aynen. Heh.
O kapaklar açıldı abi. Bunları bir daha kullanamayacak yani.
Lan kapaklar açılmasın. Kardeşim.
Arkadaşlar bunları yiyeyim mi?
Ya oğlum onlar yenir mi aga ne yapıyorsun ya?
Atıyorum tamam şaka yap.
Yap çorbayı. Çorbamızın kardeşim her şeyi eksik. Evet top çorbamızın arkadaşlar. Her şeyi maşallah yerinde.
Dur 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 daha kremler var. Baksana.
At kardeşim at kardeşim.
Hello.
At kardeşim. Oh çok güzel çorba oldu. Vallahi Elif'i hayatı boyunca unutamayacağım bir kışkırtma.
Hello. Hello.
Evet kardeşim şöyle.
Bak şu makyajlara bak, bak görüyorum ben şu an kapat.
Şöyle şöyle kapatalım ki görmesin. aga. Bu buraya girdiğinde eğlenmeye geldiğinde bir anda böyle bu ne ya desin böyle bir baksın makyaj malzemelerim bir baksın parfümlerim yok. Ve Elif şok olacak arkadaşlar. Ben de saklansam mı lan buraya? Bakın arkadaşlar her şeyi birlikte yaptık. Balonlar var, top havuzları var. Ve gerçekten çok heyecanlıyım. Su içip geliyorum. Gel gel. Gel kalbime yat ya. Hoş geldiniz gençler. Gördüğünüz gibi toplarımız hazır. Bakalım Elif hazır mı? Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle yaptık. Yastıkları kaldırdık. Çok kötü gözüküyordu. Tam bir top havuzu oldu işte ya. Buraya yat eğlen kardeşim. Şöyle.
Ne yaptın sen sersem Ali? Yani ya var ya. Kardeşim senin de keyfin keyif. Oldu lan.
Abi! Oha bir dakika bu ne?
Top havuzu.
Çok güzel olmuş. Oha çok güzel bir dakika video mu çekiyorsunuz?
Evet video çekiyoruz.
Ya ben top havuzları çok severim. Bir dakika.
Çok sevindi Elif. Arkadaşlar Elif gerçekten çok sevindi. Bu videomuz çok iyi oluyor.
Teşekkür ederim. Ama bir dakika ellerimi...
Ne? Ne oldu?
Abi. Abi bu ne ya?
İşte top havuzu istediğini sevmedin mi? Top havuzu aldık sana.
Abi parfüm Parfümlerimi, ojelerimi niye atıyorsun?
O bar öyle mi?
Kendi açın.
Bu böyle değildi bu arada. Kırmızsınız.
Hayır kırmadı. La Halil.
Abi kırmızsınız. Abi Victoria's Secret'larını niye atıyorsun? Ya kırılsa?
Top havuzu yaptık işte. Parfümlerle birlikte ol dedik işte. İç içe yaşa. Eşyalarla birlikte.
Abi teşekkür ediyorum. Yaptığın işe bak ya.
Ben sana 23 Nisan için özel bir sürpriz yaptım. Oha süper duruyor bak. Eşyalarını beğendim onu söyle.
Evet çok beğendim.
Eşyalarım var her yerde.
Hayır onu beğenmedim abi ya. Kalemlerimi ne abi ya?
Tüm eşyalarınla birlikte sana iyi günler diliyoruz.
Ojelerim ya kırılsa gel buraya top.
Evet arkadaşlar. Yo biz bizlik bir durum yok kardeşim.
Biz gidiyoruz.
Ben gayet de. Ne yaptım Ali?
Abi.
Ben ne yaptım kardeşim?
Biz gidiyoruz.
Ben bir şey yaptım mı?
İyi. Ben hediye aldım.
Ben hediye ettim. Burada sana başarılar diliyorum. Kendine çok iyi bak.
Abi gel buraya topla.
Tüm her şeyini sen topla. Vallahi her yere dağıttım bak. Evlerin tüm koltuklarının altına girdi.
Çok sevdim.
Ama bak her yerde bak.
Ama bir dakika.
Var ya sen daha o kadar soruyorsun. Bak burada da bunlar var.
Çikomu atmışsın abi.
Evet en sevdiğim malzemeler. Hepsi gitti. Hepsi.
Abi bunları inşallah çok yüksekten fırlatmadın.
Vallahi Halil yaptı. Halil'i biliyorsun nasıl yaptığını.
Ben onu var ya. Neyse neyse ben ya hayır burayı gel topla.
Neyse burada sana başarılar diliyorum Mişa ile birlikte. Kendine çok iyi bak. Elif mutlu oldu yani. Biz bunu kışkırtacaktık. Topla hepsini.
Hayır sen top.
Hayır.
Biz toplamayacağız.
Sen fırlatmışsın.
Eyvallah sen toplayacaksın.
Hayır sen toplayacaksın.
Yo ben toplamayacağım.
Sen toplayacaksın.
Sen toplayacaksın Emir.
Hayır.
Toplayacaksın.
Elif biz değil.
Hayır.
Evet. Ben sana yaptım.
Hadi hadi videoda.
Aa, o kadar top havuzu yapıyoruz bir de topla diyorsun.
Şu an sinir oluyor. Şu an sinir oluyor belli.
ya kapat. Ya anne.
Ah, hayır. Tamam özür dilerim. Tamam özür dilerim. Ne yaptın bugün bakayım anlat. Nasıl hiçbir şey? Top havuzunu beğendin mi?
Evet çok beğendim ama o makyaj malzemelerini sen toplayacaksın.
Küçükken ço- çocukken oynadığın şeyleri sevdin mi?
Evet hep hayalimdi.
Aynen. Hayali gerçekleşti.
Evet.
Bu tarz şaka videoları devam için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz ve ne tarz videolar gelsin yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.